Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam ediyor.
Bu haftaki adayımız Ülkü Hanım. Ülkü Hanım'ın Değişim final bölümüyle karşınızdayız ve şu anda eşi ve yakın arkadaşı bizlerle. Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Heyecanlı mıyız?
Oldukça.
Nasıl bir değişim bekliyoruz?
Ee, eşim güzeldi. Ben her haliyle onu seviyorum.
Hı hı.
Ama e, tahminim bayağı bir değişeceğiz. Yani yirmi yıl öncesine dönecek gibi geliyor bana.
Siz de yakın arkadaşısınız değil mi efendim?
Evet, yakın arkadaşıyım.
Sizler heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyım.
Nasıl bir değişim bekliyoruz?
Ben de bir buçuk aydır arkadaşımı görmüyorum. Ben de merak ediyorum sonucu.
Hı hı.
Zaten çok güzeldi arkadaşım. Eminim çok daha güzel olacaktır.
Evet. Ee, şimdi efendim Ülkü Hanım'ın muhteşem değişimi için Ülkü Hanım'ı alalım mı?
Alalım.
Hazır mıyız?
Bilmiyorum.
<laughs> O zaman muhteşem değişimimiz için Ülkü Hanım'ı çağıralım efendim.
Haydi hep beraber Ülkü Tuncer'in inanılmaz değişimini görelim.
yirmi bir yıllık evliyiz. Tahminim yirmi beş yıl öncesine gitti.
Zaten çok güzel gülüşleri vardı. Bundan sonra da daha özgür, daha güzel güleceğini, onun adına ben de mutluyum. Teşekkür ederim.
Ülkü Hanımcığım, e, birazdan sizin ne hissettiğinizi, fikrinizi soracağım. Fakat eşiniz o kadar çok heyecanlandı, o kadar çok şaşırdı ki önce eşinizden başlamak istiyorum.
Evet, kesinlikle.
Nasıl efendim değişimimiz?
Mükemmel. Demiştim hani yirmi yıl öncesini bekliyorum diye ama bu otuz yılı buldu gibi. <laughs> Yani zaten eşime aşığım. Bir kez daha ilk günlerimize döndüm.
Ne güzel. E, sizler beğendiniz mi?
Ben de çok beğendim. Dediğim gibi zaten arkadaşım çok güzel. Çok da daha güzel olmuş.
Evet. Siz ne hissediyorsunuz Ülkü Hanım?
Çok heyecanlıyım <laughs> ve çok mutluyum aynı zamanda. Ee, hakikaten beklediğimin çok üstünde bir değişim oldu. Ee, bu da bana mutluluk veriyor. Kendimi daha güvenli hissediyorum. Kendime olan güvenim geldi.
Özgüveniniz arttı.
Evet, evet.
E, değişiminize hayranlıkla bakıyorum şu anda.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz görünüyorsunuz.
Teşekkürler.
İsterdim ki eşim benim gözümde şu an kendini görsün.
Ne kadar güzel bir söz.
Her biri işinde uzman olan doktorlarımızın sayesinde bu muhteşem değişime biz bayıldık. Ülkü Hanım da artık on yaş genç.
Artık gülümsemeye alışın.
Bu görüntü sizi çok mutlu edeceğini tahmin ediyorum.
on yaş gençleşmiş halini göreceğiz hep beraber.
Gayet şık ve güzel, genç bir Ülkü Hanım göreceğiz.
Menopoz simidinden de kurtulacağız beraberce.
Önümüzdeki hafta farklı bir adayımızın muhteşem değişimiyle tekrardan karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Herbal Essentials on Yaş Genci sundu.